Merhaba dostlar, siz de Spor Toto'da on dört ya da on beş tutturmak imkansız mı diyorsanız bu video tam size göre. Çünkü artık şansa oynamak yok. Yıllardır üzerinde çalıştığım ve yüzlerce analizle geliştirdiğim on dört garantili Spor Toto formülüyle tanışma zamanı geldi. Evet, yanlış duymadınız. Gerçek anlamda garantili Spor Toto formülü ile Spor Toto'da hedefiniz olan on dördü tutturmak çok daha kolay hale geliyor. Hatta doğru kombinasyonlarla Spor Toto hedef on beş bile uzak değil. Nasıl mı? Detaylı Spor Toto analiz yaparak ve gelişmiş Toto formülleriyle çalışan bir Spor Toto formül programı sayesinde siz sadece tahminlerinizi giriyorsunuz. Sistem size Spor Toto kombinasyonu üretiyor. Bu sayede bin T L'nin üzerinde kupon maliyetlerini sadece yüz yirmi yüz otuz T L civarına indiriyorsunuz. Üstelik tahminleriniz tutarsa on dört garanti. Sistem Spor Toto olasılık hesaplama algoritmasıyla çalışıyor ve kuponlarınızı en etkili şekilde optimize ediyor. Birçok kullanıcı bu sistem sayesinde ilk haftadan kazanmaya başladı bile. Hatta yorumlara bakarsanız ben ilk hafta on dört tutturdum diyenler göreceksiniz ve evet, sistemde yer alan Spor Toto Excel formülüyle analiz yapmak da çok kolay. Dilerseniz tüm kombinasyonları Excel üzerinden de görebilir, dilerseniz direkt program içinden yönetebilirsiniz. Bu da işin profesyonel tarafı. Unutmadan sistemin en güçlü yanlarından biri de ekstra bir eksi katlamalı kuponlar yapabilmesi. Bu en iyi Spor Toto formülleri ile kuponlarınız oluşturuluyor. Kısacası bu bir Spor Toto sistemi ve bu sistemle Spor Toto formül sistemi ile kazanan kuponlar oluşturmak artık mümkün. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu tarz yazılımların Spor Toto üzerindeki etkisi gerçekten işe yarar mı? Hiç böyle bir sistem kullandınız mı? Veya bu videodan sonra denemeyi düşünür müsünüz? Aşağıya yorum olarak yazın, düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Sizin de bu formüllerle tutturduğunuz bir kupon hikayeniz varsa mutlaka bizimle paylaşın. Yeni videolarda birlikte on beşi hedefliyoruz çünkü artık şans değil, bilgi ve sistem kazanıyor. Görüşmek üzere.